Bu yaşıma geldim. Hiçbir şey beni şaşırtamaz diyordum ama Hicran Hanım'ın aniden ortaya çıkmasına mı şaşırayım? Yoksa Keriman Hanım'a hasta bakıcılık yaptığımıza mı bilemiyorum.
Alın benden de o kadar. Yani Emre'nin kendinde olmadığı malumdu. Ama kontrolünü bu kadar kaybedebileceğini düşünememiştim.
Ben sizin bu konudaki sessizliğinize de şaşırıyorum Nurten Hanımcığım.
Anlayamadım.
Kontrolünü kaybeden sadece Emre değil. Bence siz de Emre üzerindeki etkinizi kaybettiniz sanırım. Baksanıza, o kadar insanı tutup konağa getirirken sizin fikrinizi bile sormadı.
Siz müsterih olun Aliye Hanım. Her şey kontrolüm altında. Sadece yeğenime doğru yolu bulması için zaman tanıyorum.
Siz yine de Emre'den rehberliğinizi esirgemeyin derim ben. Hicran'ın gitmesiyle Emre yaprak gibi bir o yana bir bu yana savrulup duruyor. Eğer Emre'yi kendine getiremezsek biz daha çok açıp kapatırız bu kapıyı olduk olmadık insanlara.
İzninizle idare etmem gereken bir holding var.
Görmedim. Yemin ederim ben böyle bir varoş görmedim. Hayır, nasıl bir kadın bu ya? Gelir gelmez yine sırnaşmaya başladı Emre'ye.
Ne demek sırnaşmaya başladı?
E şimdiden el ele göz gözeler. Hayır yani. Nasıl nasıl bir zehirli enerjisi varsa... Hicran nereye? Emre Bey oraya. Ya bir tek böyle ellerini açıp Hicran'dan aşk dilenmediği kaldı.
Kendisi yetmezmiş gibi her köşeden bir akrabası fırlıyor.
Ben, ben aklımı yitireceğim artık. Ya benim, benim bununla başa çıkmak için bir yola ihtiyacım var. Bana bir şey söyleyin Allah aşkına ya. Böyle vıcık vıcık, yuluş yuluş eziklerle ben nasıl baş edeceğim ya?
Her şeyden önce sakin olmalıyız. Emre asla anlamamalı Hicran ve ailesine karşı olan gerçek hislerimizi. Layıkıyla ağırlayacağız onları.
Yani bu mu şimdi sizin bulduğunuz çözüm? Oldu. Tamam, ben o zaman ellerimle izzeti ikramda da bulunayım bunlara.
Sessiz ol Yeliz, birisi duyacak şimdi. Ne yapalım? Kollarından tutup burası Yeliz'in de konağı deyip sokağa mı atalım onları?
Evet. Gerekirse evet.
Ha, peki kızım, o zaman sen bildiğin gibi yap. Ama Emre'nin valizini de hazırlamayı unutma. Malum Hicran'ın peşinden ayrılamıyormuş ya.
Onları öyle yan yana görmek. Ben buna dayanamıyorum ya.
Bir çaresini bulacağız Yelizciğim. Emre'yi karşımıza alamayız. Sabretmek zorundayız.
Sabredemiyorum. Ben artık sabredemiyorum. Nefret ediyorum o kadından, anlıyor musunuz? Nefret ediyorum ya, nefret ediyorum.